Elbistan'da ticaretin kalbi olarak adlandırılan Ahmet Karacabey ve Dulkadiroğlu Caddesi arasındaki rezerv alan projesi depremin üzerinden geçen yaklaşık 1000 gün sonra yeniden doğuyor. 6 Şubat depremlerinin üzerinden 984 gün geçti. Şehrin merkezinde depremin ilk günüyle bugünkü hali drone kameralarıyla görüntülendi. Görüntüler Elbistan'ın yeniden yapılanma sürecinde kat ettiği yolu ve rezerv alan çalışmalarında gelinen son noktayı gözler önüne serdi. Elbistan'da çok sayıda iş yeri ve dükkanla birlikte ekonominin can damarı olarak nitelenen Ahmet Karacabey ve Dulkadiroğlu Caddesi arasında kalan bölgede depremde büyük yıkım yaşadı. Birçoğu eski olan binalar yerle bir oldu. Yüzlerce iş yerinin enkazını taşımak günler sürdü. Asrın felaketinin ilçe merkezindeki en büyük etkisini yaşayan bölge, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yürütülen projeler kapsamında rezerv alan olarak ilan edildi. Dulkadiroğlu Caddesi ile Ahmet Karacabey Caddesi arasında yer alan ve ticaretin kalbi olarak bilinen bölgede çalışmalar hızla sürüyor. Bu etapta dükkan artı 4 katlı olacak şekilde projelendirilen 21 blok inşa ediliyor. Çok sayıda kule vinç desteğiyle devam eden inşaatların büyük bölümü yükselmeye başladı. Bu bölgedeki binalar ise diğer rezerv alanlardan farklı olarak konvansiyonel sistemle yapılıyor. Böylece özellikle iş yerlerinin genişletilip daraltılmasında da yol açılmış oldu. Önemli ilerleme kaydedilen ve blokların yükselmeye başladığı projenin 2026 yılı içerisinde tamamlanması hedefleniyor. Öte yandan depremin hemen sonrası ve şimdiki halini yansıtan drone görüntüleri Elbistan'ın 6 Şubat'tan bu yana geçirdiği değişimi ortaya koyarken şehrin yeniden ayağa kalkma sürecinde önemli bir eşiğin aşıldığını gösterdi.